Kripto Kazanım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Dogecoin kazanabileceğiniz bir mining sistemi tanıtacağım. Arkadaşlar sistem Faucetpay hesabımıza ödeme yapıyor. Bilginiz olsun. Hemen sisteme nasıl kaydolunur size onu göstereyim. Arkadaşlar bakın buradaki Your Wallet adres yazıyor. Buraya arkadaşlar Faucetpay'daki Dogecoin adresinizi yazacaksınız. Bakın hemen deposit'e geldik. Dogecoin'imizi seçtik. Burayı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan Start Claim dedikten sonra arkadaşlar direkt sistem otomatik olarak kazım yapmaya başlıyor. Sistem arkadaşlar size her 5 dakikada bir 225 Satoshi ile 275 Satoshi arasında bir miktar gönderiyor. Burada 250 yazıyor ama arkadaşlar bazen 225 gönderiyor, bazen 275 gönderiyor, bazen 250 gönderiyor. Yani arkadaşlar minimum 225 ile 275 arasında değişiyor bu miktar. Bilginiz olsun. Buraya Start Claim ettikten sonra arkadaşlar short listler açılacak. O short listleri yaptıktan sonra arkadaşlar direkt sistem size gönderiyor. Ben hemen bir short yapayım arkadaşlar. Sizin zamanınızı almayayım. Short list'i bitirdikten sonra tekrardan videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, short listler bitti. Şimdi arkadaşlar en sonda burada bakın please wait diyor. 3 saniye bekleyin diyor. Şimdi burayı da bitirelim. Skip et dedik. Şu reklamı kapatalım. Arkadaşlar şimdi bakın. Sayfamız bu. Bakın şurada da zamanı yazıyor. Bakın 30 saniye diyor. Şimdi mesela sayfayı tekrardan yenileyelim. 23 saniye kaldı. Arkadaşlar sistem sayfayı açık bırakmanız lazım. Bilgisayardaysanız arkadaşlar sekme açık olması lazım. İsterseniz sekmeyi alt alabilirsiniz ya da o sırada başka şeyler yapabilirsiniz. Telefondan gireceksiniz yine arkadaşlar. Yine telefonu kullanırken arkadaşlar bu sekme açık kalması lazım yani. Sekmeyi alt kısmına alırsanız arkadaşlar yine kazım yapmaya devam ediyor. Şimdi ben size ödeme kanıtlarını göstereyim arkadaşlar. Bakın sayfamızı yeniledik. Bakın arkadaşlar dedim ya 225 ile 275 arası gönderiyor. Bakın daha yeni ne göndermiş. 250 göndermiş. 225 göndermiş. İşte 275 göndermiş. Ondan sonra bakın burada yine 275, 275, 275, 250, 250, 225. Sistem ödemesini yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok bu konuda. Dediğim gibi Faucetpay hesabına ödeme yapıyor sistem. Arkadaşlar sistemi sadece açık bırakmanız gerekiyor sayfayı. Sayfayı kapatmayın yani. İşte bilgisayardan giriyorsanız bilgisayarınız arkadaşlar açık kalsın. Telefondan giriyorsanız işte telefonunuz açık kalsın. Ha, İlla böyle durmasına gerekiyor arkadaşlar. Bunu alt sekmeye alırsınız. Chrome'u kapatmazsanız o sırada yine telefonda işinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem güzel arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar düşük gelebilir miktar ama arkadaşlar her 5 dakikada işte dediğim gibi 225 ile 270 arası Satoshi gönderiyor sistem. Sistemi kullanarak kazanç sağlayabilirsiniz.
Arkadaşlar sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt sisteme oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu tarz sistemlerin devamı gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Eğer videolar işinize yararsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.